Türkiye'nin Covid on dokuz hastalarının tedavisindeki başarısı neye bağlı? Biz neyi farklı yaptık diye soruluyor. Gerçekten bariz bir fark var ortada. Pek çok Avrupa ülkesine göre Türkiye'de hastalarımızın e, geneline bakıldığında ölüm oranlarımız düşük. Aynı zamanda yoğun bakımda takip ettiğimiz ya da yapay solunum cihazına bağladığımız hasta oranlarımız da çok düşük. Yatak doluluk oranlarımız da çok düşük. Yani genel itibariyle hastalarımızın ayaktan tedavi edildiğini, ağırlaşmadan tedaviyle iyileştiklerini, ağırlaşan olguların da yoğun bakım ihtiyacı olmadan tedavilerinin tamamlandığını, yoğun bakım alınan hastaların da yapay solunum cihazına ihtiyacı olmadan tedavilerinin tamamlandığını görebiliyoruz. Ama diğer Avrupa ülkelerinin pek çoğunda durum böyle değil. Maalesef yoğun bakımlar doldu, yapay solunum cihazları kalmadı, insanlar tedaviye ulaşamadılar, ölüm oranları çok yüksek bize göre. Demek ki Türkiye'de bazı şeyler farklıydı. Neydi bu farklı olan diye soruluyor. Asıl soru bu. Şimdi onun üzerinde durmaya çalışacağım. Tabii tıbbi bir süreç bu tedavi. Dolayısıyla olabildiğince anlaşılır şekilde ifade etmeye gayret edeceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Türkiye'nin en başarıda, bu başarıdaki en büyük avantajı bu konuda sağlık sisteminin iyi olmasıydı. Sağlığa erişim kolay Türkiye'de. Her yerde ulaşılabilir, gayet donanımlı, modern hastanelerimiz var e, ve çok iyi yetişmiş bir sağlık ekibimiz var. Hekimlerimiz, hemşirelerimiz, yoğun bakım ekiplerimiz, yoğun bakım uzmanlarımız e, e, ve donanımlı, teknik olarak yeterli altyapıya sahip yoğun bakım ünitelerimiz var. Ve aynı zamanda da nüfusun tamamını kapsayan bir e, sağlık sigorta sistemimiz var. Herkese aynı hizmeti, eşit hizmeti verebiliyor. Yani herhangi bir e, para vesaire söz konusu olmaksızın isteyen herkes, ihtiyacı olan herkes bu hizmeti alabiliyor. Bu büyük bir avantaj gerçekten. Bunlar önemliydi. Onun dışında tabii ki Sağlık Bakanlığı'nın ve Bilim Kurulu'nun önceden yaptığı hazırlıklar çok önemliydi. E, Türkiye'ye on bir Mart'ta ilk vaka e, tespit edildi ama aslında Ocak ayından itibaren Türkiye bu konuda hazırlıklarını yaptı. Mesela tanı tedavi rehberini hemen Ocak ayında yayınladı. Henüz daha o zaman Türkiye'de hasta bile yoktu ama o zaman Çin'deki durumu takip ediyorduk ve oradan elde ettiğimiz bilgilerle biz de ortaya çıktığında ne yapalım, bir hastaya nasıl tanı konur, nasıl tedavi edilir, nasıl izlenir, bir sağlık kuruluşuna başvurduğunda nasıl yönetilir, kim yap- neyi yapacak, ne kadar yapacak, ne zaman yapılacak, herkesin sorumluluğu, görevi nedir, bunlar tanımlandı. Gri alan pek kalmadı. Yani çok net olarak anlaşılır biçimde algoritmalar, öneriler, tavsiyeler yapıldı ve bunlar rehber yayınlandı, güncellendi, sağlık kurumlarına, sağlık çalışanlarına iletildi. Bunlarla ilgili eğitimler yapıldı. Yani Türkiye bu salgına hazırlandı.
Ve bizim hekimlerimiz, sağlık kurumlarımız böyle bir hastayla karşılaştıklarında ellerinde bir rehber vardı. Neyi nasıl yapacaklarını biliyorlardı. Bocalamadılar, yani böyle bir kolaylık söz konusuydu. Ve e, tek elden, tek merkezden salgın koordine edildi. Oysa Avrupa ülkelerinde çoğu yerde böyle bir e, merkezi yönetim ya da e, kılavuz yoktu ve hekimler, hastaneler kendi başlarına kaldılar ve e, her hekim kendisine göre bazı tedavi denemeleri yaptı. Kendi bilgisi, okuması ölçüsünde bir şeyleri yapmaya çalıştı. Doğrular, yanlışlar bir arada ve çok karmaşa oldu, kaos ortamı oluştu. Türkiye'de böyle bir kaos oluşmadı. Hem üniversite hastanelerinde, hem eğitim araştırma hastanelerinde, hem devlet hastanelerinde, özel hastanelerde aşağı yukarı aynı algoritmalar, aynı tedavi yaklaşımları, aynı dil konuşuldu, uygulandı ve başarılı da oldu. Bu algoritmaların, bu tanı tedavi rehberindeki önerilerin doğru olduğu, etkili olduğu da açığa çıkmış oldu. Tabii Türkiye'nin diğer bir önemli başarısı da Sağlık Bakanlığımızın zamanında ilaçları temin etmesi, stoklamasıydı. Bizde ilaç eksiği olmadı gerçekten. E, oysa pek çok Avrupa ülkesinde hastalar ilaçlara erişemediler. Böyle çok ağır hastalar, yoğun bakıma yatırılan hastalarda ancak antiviraller ve ilaçlar kullanıldı. E, pek çok hasta ortada kaldı, evde kaldı. E, bazıları bahçede, sedyede, e, hastane bahçelerinde, parklarda e, tedavisiz kaldılar. Oysa Türkiye'de her hasta e, ilaca ulaşabildi. İşte ihtiyacı olanlar hastaneye yatırılabildi, ihtiyacı olanlar yoğun bakıma yatırılabildi. Bu büyük bir avantajdı. Biz e, diğer ülkelerin ağır hastalarda ancak kullanabildiği ilaçları ayaktan hastalarda bile, hatta şüpheli hastalarda bile kullanabildik. Bu da tabii önemli avantajlarımızdan bir tanesiydi. Ama belki en başta söylenmesi gereken, şimdi hani hatırladım, sağlık çalışanlarının bu konudaki özverileri ve e, canla başla bu sürece ellerini değil sadece taşın altına yüreklerini koymalarıydı. Gerçekten bir yurttaşlık göreviyle, bir seferberlik ruhuyla çalıştılar. E, hemen organize oldular. Bütün hastaneler pandemi planlarını yaptı. Bütün hastaneler COVID servislerini, polikliniklerini oluşturdu. Triyaj uygulamalarını başlattı ve herkes hazır bir şekilde hastaların gelmesini bekledi ve e, ne yapacaklarını biliyorlardı. Bir şaşkınlık yoktu. Olaya hakimdiler. Bu da çok önemli bir başarı nedeni bence. Onlarla gurur duyduğumu ifade etmek istiyorum meslektaşlarımla, sağlık çalışanlarıyla. Gerçekten çok iyi yönettiler süreci.
Neleri tedavide farklı yaptık? Bu kısmı da e, anlatmak istiyorum. Öncelikle biz e, hidroksiklorokin dediğimiz daha önceden de piyasada olan, aslında başka amaçlarla kullandığımız bir ilaç. Aynı zamanda antiviral özellik de gösteriyor. Bu ilacı biz diğer ülkelerden farklı olarak erken dönemde kullandık. Ayaktan hastalarda bile kullandık. Hatta COVID olup olmadığı belli olmayan şüpheli olgularda bile kullanabildik. Çünkü elimizde vardı, stoklamıştık. Dolayısıyla antiviral ilaçların zaten erken evrede, yani virüsün replikasyon çoğalma evresinde daha çok etkili olduklarını, geç evrede ise etkilerinin pek olmadığını biliyoruz. Dolayısıyla pek çok ülkede sonuç alınamamasına rağmen biz hidroksiklorokinle iyi sonuçlar aldık. Bizim hastalarımız bu ilaca başladıktan sonra iyileştiler. Ağır evrelere gitmediler, ağırlaşmadılar yani. Erken iyileştiler. Bu önemli bir adımdı bence. Aynı zamanda tabii e, grip pandemisi döneminde, pardon, e, grip epidemisi döneminde olduğumuz için de oseltamivir dediğimiz grip ilacını da kullandık. Antibiyotiği de pnömonisi olan olgularda özellikle ekledik. Yani e, tümüyle hastada tüm olasılıkları içine alan bir tedavi algoritması çalıştı, işledi ve faydalı da oldu gerçekten. İkinci aşamada Favipiravir dediğimiz Japonya'da, Çin'de kullanılmış ve etkili olduğu bildirilen bir ilaç vardı. Biz bu ilacı da zamanında Sağlık Bakanlığı'nın alıp depolaması nedeniyle ulaşabiliyorduk. Bu da büyük bir avantajdı. İlk başlarda yoğun bakımdaki hastalara kullandık biz de diğer ülkelerin yaptığı gibi, ama sonra gördük ki böyle olmuyor. Erken dönemde başlanması gerekiyor ve e, rehberimizde değişiklik yaparak bu ilacı biz pnömoni oluşan, yani zatürre tanısı konan tüm hastalara daha yoğun bakıma alınmadan servislerde bu ilacı vermeye başladık. Bu da çok büyük bir fark oluşturdu ve hastaların yoğun bakıma gitme ihtiyacını azalttı, ortadan kaldırdı. Büyük oranda hastalarımız yoğun bakıma gitmeden, yapay solunum cihazına ihtiyaç duymadan düzeldiler. Bu da önemli bir fark. Üçüncü olarak da yoğun bakıma aldığımız hastalarımızın da Çin'de mesela bunları hemen entübe edip yapay solunum cihazına almayı tavsiye ediyorlardı. Biz de ilk başlarda bazı hastalarımızda bunu yaptık ama bunu yaptığımızda sonuçlar yüz güldürücü değildi. Bunu görünce hemen değiştirdik stratejimizi ve kendi gözlemlerimize dayanarak bu hastaları mümkün olduğu kadar entübe etmemeye ve yüksek akımlı oksijen tedavisiyle ve bazen de pron pozisyon dediğimiz yüzüstü yatırarak oksijenlenmelerini sağladık ve pek çok hasta gerçekten entübasyon gerektirmeden, yapay solunum cihazına bağlılık gerektirmeden iyileşti, düzeldi. Bu da çok önemli bir fark yarattı bence. Bir diğer konu da Türkiye'de antikoagülan dediğimiz pıhtı oluşmasını azaltıcı ilaçları erken dönemde bu hastalara başladık biz. Çünkü bu hastalığın seyri sırasında bir süre sonra normal viral replikasyon dönemini takiben çok ciddi değişiklikler oluşuyor. Bağışıklık sistemi artık vücudu kendi kendini yok etmeye doğru bir Noktaya evriliyor. Burada pek çok sistemde arızalar ortaya çıkıyor. Bunlardan bir tanesi de kanın pıhtılaşma eğiliminde artış olması ve mikro damarlarda, küçük damarlarda pıhtıların oluşması. Böylece böbrek yetmezliğinden kalple, kalple ilgili patolojilere, beyinle ilgili, nörolojik sistemle ilgili patolojilere kadar birçok komplikasyon ortaya çıkıyor. Biz antikoagülan tedaviyi erken dönemde başlayarak bu tür komplikasyonların gelişmesini önlemiş olduk. Bu da çok işe yarayan bir yaklaşımdı diye düşünüyorum. Yine sitokin fırtınası dediğimiz bu bağışıklık sisteminin işin içine girip artık işlerin kontrolden çıktığı noktada bazı immün modülatör ilaçların tocilizumab gibi kullanılması da Türkiye'de mümkün oldu. Bu da aynı şekilde hastalarımızın, bu ağır dönemdeki hastalarımızın bile şifa bulmalarına yardımcı oldu. Dolayısıyla bütün bunları bir araya getirdiğimizde Türkiye'nin tanı tedavi algoritmalarının doğru olduğu, etkili olduğu e, görüldü ve hastalarımızın büyük bir çoğunluğu iyileşerek aramıza dönüyor tekrar. Ölüm oranlarımız çok çok düşük kaldı. Pek çok Avrupa ülkesine göre çok daha az sayıda hastayı kaybettik. Tabii gönül isterdi ki hiçbir hastayı kaybetmeyelim ama bu mümkün olmadı. Ama giderek iyileşen hasta sayılarımız artıyor, kayıplarımız azalıyor ve yeni yakalanan hasta sayılarımız da azalıyor. Umarım yakın zamanda düzlüğe çıkarız. Bu süreç bittikten sonra hem biz hem bütün dünya Türkiye'nin bu tedavideki başarısını konuşacaktır. Bizlere soracaktır siz neyi farklı yaptınız diye. Bunlar yayın olacaktır, dünyayla paylaşılacaktır. Ama ben Türkiye'nin sağlık sisteminin, sağlık çalışanlarının, sağlık kurumlarının bu sınavdan yüz akıyla çıktığını ve bütün dünyaya örnek teşkil edecek bir performans sergilediklerini görüyorum. Bununla gurur duyuyorum, meslektaşlarımla gurur duyuyorum, ülkemle gurur duyuyorum. Hepimiz bununla gurur duyabilmeliyiz bence de.